Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Classic Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz dostlar, bu coinlerin de analizlerini yaparız. Luna Classic Coin'de güncel fiyat 30.500 seviyesinde arkadaşlar ve gün içerisinde 29.991 seviyesine kadar bir geri çekilme yaşandı. Şu an için saatlik bazda alt Bollinger bandına tutunmuş gibi görünse de hala negatif durduğumuzu söylemek istiyorum sizlere dostlar. Özellikle 4 saatlik bazda muhtemelen 30.994 seviyesi altında ne zamandan beri ilk defa kapanış yapacağız. Kapanış gerçekleştireceğiz dostlar. Günlükte de bir kontrolümüzü yapalım. 30.994 bildiğiniz gibi önemli seviyeydi ve 1, 2, 3 gündür bu seviye altında herhangi bir kapanış gerçekleşmedi. Dün altına yine atmamız rağmen kapanışı üstünde gerçekleştirmiştik. Bugün içinde altında seyrimiz devam ederken arkadaşlar ayrıca bir de 4 saatlik kapanış gerçekleştirmiş olacağız. Gerçekleşen kapanış 30.994 seviyesi altında gerçekleşen kapanış bizlere 3.029.745 seviyesini getirme potansiyeli taşıyor 4 saatlik bazda. Kırılım gelmesi durumunda alt Bollinger bandını takipte kalacağız arkadaşlar. Alt Bollinger bandımız da şu an için 3.028.940 seviyesinde seyir ediyor. Yani negatiflik hala devam ediyor. Kısa vadede bir miktar daha geri çekilme göreceğiz arkadaşlar. Onun dışında Luna Classic Coin için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.